Aslında ben burada değildim ama olayın bitişine denk geldim araçla beraber. Sonra dediler ki buradaki geçen velilerimiz e, çocuğa babasına vurduklarını söylediler. Ben de bu binanın sakiniyim. Aynı bu binada oturuyorum. E, kamera kayıtlarını istediler. Biz de kamera kayıtlarını çıkarttık, verdik. E, çünkü burada çocuklar bizim en önemli değerlerimizden bir tanesi. Benim de iki tane çocuğum var. Ve çok hızlı geçiyordu araç. Kamera kayıtlarına baktığımızda arkasından o kadar bir to- aracın arkasından toz ve şuradaki ağacın yaprakları hareket ediyordu. Biz de doğal olarak en e, doğal hakkımızı kullanarak kamera kayıtlarını beyefendiye teslim ettik. E, olayı kamuoyuna taşınmış bu şekilde. E, memnun muyuz? E, evet, tekrar yaşanmasını istemiyoruz ve memnunuz da aynı zamanda. E, bölgemiz, bu bölge biraz sıkıntılı bir bölge. E, araçlar hızlı geçiyor, içenler çok fazla oluyor. E, bölgemiz biraz sıkıntılı.
E, bu yüzden de denetimlerin artmasını da aslında talebinde bulunuyoruz. Devletimiz, polisimiz gerçekten bu konuda başarılı. Geliyor, denetimlerini yapıyor ama daha sık denetimler olması lazım. Ee, üzgünüz. Böyle bir şeyin olmasını istemezdik. Özellikle iki çocuğun yanında babasına vurulmasını hiç istemezdik. Ama e, olay inşallah e, devletimiz tarafından çözülecek ve çözülecek de.
Galiba.
Kesinlikle burada üç tane okulumuz var bizim. Ertuğrul Gazi Cumhuriyet Anadolu Lisesi ve arka tarafta Bilge İlköğretim Okulu düzergahı olduğu için aşağıdaki bölgelerin çocukları devamlı buradan geçiyor velileriyle beraber. E, sık bir bölge aslında bu bölge. Yani üst ana cadde büyük bir cadde. Tüm araçlar oradan geçiyor. Velilerimiz biraz daha bu yolu kullanmayı tercih ediyor o yüzden. Hiç tanımıyorum. Ee, dediğim gibi otuz üç seneden burada oturuyorum. İlk defa gördüm beyefendi. Diğer beyefendiyi de ilk defa gördüm. Beyefendi demek istemem ama ilk defa gördüm. Ee, dediğim gibi ben aracımı buraya park ettim. Ee, burada bir karışıklık vardı. Ne oluyor dediğimde işte e, tartışma çıktığını, aracın hızlı geçtiğini, aracın şu e, gri arabanın oraya kadar gittiğini kameradan gördüm ve aracın ta oradan buraya kadar geri geldiğini gördüm sadece. Üstüne kamera kayıtlarını istediler. Emniyetimiz geldi. Kamera kayıtlarını aldı. Biz görevimizi yaptık. Ee, bizden istenen kamera kayıtlarını emniyete teslim ettik. E, dediğim gibi benim de iki tane çocuğum var. Benim yanımda yapılmış olsaydı ne yapardım bilmiyorum o anda. Ama e, şu an için en doğru olan e, kamu, kamera kayıtlarını emniyete ve e, sizlere paylaşılmaktı. Burada da en doğru olan buydu. E, üzgünüm baba için. E, böyle bir şeyin tekrar bir daha yaşanmasını, ülkemiz genelinde değil, dünya genelinde tekrarını yaşanmasını istemiyorum.
Baba da yani çok sakin kaldı. Normalde de sakin kalınacak bir durum değil bu.
Efe, o kadar kesinlikle o kadar güzel bir insandı ki devamında tekrar bir daha buradan geçti. Hiç konuyla o anı kapatmış ve yoluna devam ediyormuş gibi o kadar güzel bir insandı bu arada kendisi. Sadece baba, onun sadece onun için değil, hiçbir babaya, hiçbir çocuğunun yanında el kalkmaması gerekiyor. El kalkmaması gerekiyor.
Ya olayı biz uzaktan şahit olduk tabii. Benim oğlum da dokuz yaşında okula gidiyor. Uzaktan şahit olduk tabii. Dayak olayını biz öğleden sonra sosyal medyadan gördüm ben. Görünce zaten o anlık tepkilerimiz oluştu. Ve direkt kaymakamlık, valilik ve emniyet müdürümüzle iletişime geçtik. Sağ olsunlar onlar da beş dakika içerisinde çok acil bir reaksiyon aldılar. Mahallemize kadar geldiler, çok yakından ilgilendiler emniyet güçlerimiz. Şahıs yakalanmış. Yani bu tür şeyler e, kimliğimize yakışmayan şeyler, hiç istemediğimiz şeyler, kültürümüze de yakışmayan şeyler. Savaş hukukunda bile e, savaş hukukunu bozan şeyler. Çocuk ve kadın dediğiniz zaman savaşta bile hukuku değiştiren şeyler. Bir çocuğun yanında babasına vurulması, yani o çocuğun bundan sonraki yaşantısında al- alacağı psikoloji, o babanın çocuğuna karşı çocuğunun yanında gireceği bir psikoloji, yani seksen bir milyonun olaya şahit olması ve Türk insanının da bu olaya sahip çıkması tabii bizi ayrıca gururlandırdı. Bir nesil yetiştiriyoruz, buna çok dikkat ediyoruz.
Özellikle ben çocuğumu bu konuda çok çok titiz yetiştiriyorum. Yani benim oğlum dokuz yaşında ama bir emniyet mensubu gördüğü zaman giden arabadan bile inip sarılacak boyutta o tarz yetiştiriyoruz. Bu tip şahısları istemiyoruz. Barındırmak istemiyoruz içimizde. Bunları ayıklamamız gerekiyor. Herkesin elini taşın altına koyması gerekiyor. Tabii aileden başlıyor bu. Çocuğuna küçük yaşta bu eğitimleri, kültürleri vermesi gerekiyor. Maalesef toplumumuzda olan şeyler oluyor. Olacak da minimize etmemiz gerekiyor. Üzgünüz yani dünden beri çok üzgünüz. O babanın yerine kendimizi koyuyoruz. O çocuğun yerine çocuğumuzu koyuyoruz. Ya bunlar çok yakışmayan şeyler. Umarım adalet de gereğini yapacaktır. Sayın Adalet Bakanımız bile bu konuda tweet attı sağ olsun. Özellikle Gebze Kaymakamımız, Gebze Emniyet Müdürümüz, Gebze Polis Teşkilatımız çok yakinen ilgilendiler. Yani burada sabaha kadar inanın beş altı araç sürekli devreye attı. Çok yakinen ilgilendiler. Ben de teşekkür ediyorum bir vatandaş olarak. İnşallah son bulur diyelim ya. Yani başka bir temennimiz yok. Acı şeyler, üzgünüz. Türk milletine de çok teşekkür ediyorum. Yani bu duyarlılığı, gösterdikleri bu duyarlılığı, bu olaya sahip çıkışları çok gerçekten önemli. Bizim millet olduğumuzun bir kez daha kanıtlamış oldu. Alanda yüz yüz on kilometre hızla aracın geçtiğini gördüm ben. Tabii tepkisel olarak bu tarafa baktım ama dayak olayını görmedim. Biraz uzak kaldım. Dayak olayını öğleden sonra Twitter'dan, videodan görünce anlık bir tepkisel, yani bizim Türklüğümüzde bulunan D N A'mızda da olan, yani bir çocuğun yanında, bir kadının yanında delikanlılık yapılmayacağı varsayımıyla hemen yani beş dakika içerisinde olaya müdahale ettiler, geldiler, aramaları yaptık ve şahsı götürdüler. Nezdimizde biz Emniyet Müdürü Kaymakamımıza çok teşekkür ediyorum. Yakinen yanında.
Biraz da işte işin içine duygu girdi mi?
Tabii tabii tabii. Yani ya duygudan ziyade bize yakışmayan, kültürümüze, örfümüze çok teşekkür ediyorum size de ilgilendiğiniz için. Çok sağ olun, emeklerinize sağlık.
Abi ağzına sağlık.
Kardeşim de konuş kardeşim. Konuş.
Haber yapıyorlar. Evet.